Ve şimdi sıra Global Bonus, Bayi, Ana Bayi, Coğrafi Bölge Bayi ve Bölge Bayi Bonus kategorisinde birinci olan çözüm ortaklarımızda. Herkes merakla bekliyor değil mi? Fakat öncesinde yirmi sekiz yıllık vizyonundan hiçbir ödün vermeyen, hep bir adım öteye taşıyan, her daim hedeflerinin peşinden giden ve ışığını hepimize yansıtan, azimle çalışan ve hep birlikte başarmamıza olanak sağlayan bu eşsiz markanın kurucusu, azim ve kararlılığıyla yazılım ve ileri teknolojilerde sektörün de en önemli liderlerinden, AKINSOFT AKINROBOTICS Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Doktor Özgür AKIN'ı konuşmalarını yapmak ve ödül takdimini gerçekleştirmek üzere kuvvetli alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Öncelikle teşekkür ediyorum ve her birinize hoş geldiniz diyorum. Sizlerle bir arada olmak benim için bir onur, benim için bir gurur, hayatımdaki en büyük heyecan. Bu kadar dostu bir arada görebilmek, her gün birine, birine temas ediyor olmak gerçekten paha biçilemez. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoş geldiniz. Dünyada gündem maalesef sıcak. Her birimizin kanayan yarası. Gün olmasın ki bir yerden savaş haberi almayalım, terör haberi almayalım, kötü bir haber, kriz. Bu kürsüden her kürsüde olduğu gibi savaşı, terörü kınıyoruz, lanetliyoruz. Umut ediyorum barış dolu bir dünya olur. Bugün önemli bir gün. Bu yıl önemli bir yıl. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı. Ta bin dokuz yüz doksan beş, dile kolay. O günden de bakıyorduk, ta iki bin yirmi üç diyorduk. Benden çok dinlediniz bu hikayeyi ama artık sona geldik, bir kez daha anlatmak istiyorum. Biz ne yaptık? Nerelerdeydik? Nasıl başardık? Ne şekilde buralarda olduk? Asıl kaide neydi? Bizi bir arada tutan neydi? Bunlara kısaca değinmek istiyorum.
bin dokuz yüz doksan beşte şirketimi kurduğumda on beş metrekare güneş almayan küçük bir ofiste başladı AKINSOFT. Ve derme çatma bir masa, hard diski olmayan iki yüz seksen altı siyah beyaz monitörlü bir bilgisayar. Ama inancım vardı. Diyordum ki, o dönemlerde dünyadan haberler de alıyorduk tabii. Dünyada teknoloji yükseliyorsa biz de bu ülkede bu teknolojiyi yükseltebiliriz. Hatta burada, bu topraklarda, merkezi de burası olarak. Ve oturdum dedim ki o zaman ilkelerimizi belirlemeliyiz. Ta doksan beşte yazdım. Dedim ki biz nerede olmalıyız, ne yapmamız gerekiyor, bu ülkenin neye ihtiyacı var, biz çocuklarımıza neyi bırakmalıyız? Biliyorsunuz iki bin, iki bin beş, beşer yıl periyotlar halinde yazdım. iki bin yılındaki benim için çok önemli bir vizyondu. Basit gibi görünebilir. Ama dediğim gibi siyah beyaz hard diski olmayan bir bilgisayarla başlamış, güneş almayan bir ofiste gece gündüz çalışan uzun saçlı böyle entel bir çocuksanız herhalde ilk vizyonunuz araba almak olurdu. iki bin yılında dedim ki bir araba almam lazım ve ilk bayi gezisine çıkmış olmam lazım. Türkiye'de bayilik yapılanmasını başlatıp bayi gezisine çıkıyor olmam lazım. iki bin yılında bunu gerçekleştirdim. Ve dedim ki kendime olan inancım, ekibime, o dönem ekibimde yavaş yavaş canlanmaya başlamıştı. Ekibim dediğim birkaç kişilik bir arkadaş, çalışanlarımız diyelim. Türkiye'de bir tur yaptık. İşte İstanbul üzerinden, Ege'den Akdeniz'e inerek tekrar İç Anadolu'ya gelip bir tur yaptık. Yaklaşık yirmi iki tane bayi kazandırdık. Ve bayilerimiz de, mevcut bayilerimiz de vardı onlarla. Bir start vermiş olduk. Sonra iki bin beş yılı hedefimiz vardı. Bunların hepsini doksan beşte söylemiştim. Dedim ki madem biz bu ülke için çalışıyoruz, vatan için çalışıyoruz, çocuklarımız için çalışıyoruz, en önemli kaidelerden bir tanesi vergidir. Esas olan vergidir. Kazanca dayalı bir sosyal sorumluluk anlayışıdır. Ben ülkemde, belki Türkiye'de o günün bazında olamam ama bulunduğum ilde vergi rekortmeni olacağım demiştim. Ve iki bin beş yılında vergi rekortmeni olduk. Ve orada bir plaza dikeceğim demiştim yazılımla ilgili. O plazamızı yaptık. O plazamızı yaparken artık biz olmaya başlamıştık. Bölge bayilerimizi davet etmiştik. Hala içimizde bölge bayilerimiz var. O plazaya çivi çakan, fiili çivi çakan, zaten bizim plazamız, biz yaptık. Ama eliyle de gelip orada ellerine birer çekiç, birer çivi verdim ve tahtalara çivi çaktık sembolik olarak. O gün çok bambaşka bir şeydi. O günün ince bir şeyi vardı. Biz o plazayı yapmaya karar verdiğimizde arsasının sadece yarısını ödeyebilecek kadar paramız vardı kasamızda. Yarısını da çekle ileri tarihli bir vadelendirmeyle ödedik. Ve altı ay gibi kısa bir süre içerisinde iki bin beş yılı vizyonunu tamamladık. Üzerine bina yaptık. Konya'da bilinir.
Konya'nın, hatta belki Türkiye'de de öyledir, en hızlı yapılan binasıdır. O dönemde de en güzel binalardan bir tanesiydi. Ve bunu biz başardık arkadaşlar. İmkansızlıklar içerisinde, o günlerde bu sözü söylemiştim. İmkansızlıklar içerisinde kumdan kale yapmak istiyorsanız öncelikle bir kum yığını oluşturmanız lazım. Deniz kenarında. Çocukken yapmışızdır, yapıyoruz hala, çocuklarımız yapıyorlar. Sonra ondan kulecikler yaparak, birleştirerek, üst üste vurarak bir kale yaparsınız. Kumdan bir kale. Muhteşem bir eserdir sizin için o. Ama bir dalga gelir ki o dalganın ne zaman geleceğini de bilmezsiniz. Ve o kumdan kale tamamen yerle bir olur. Ama biz hala çocuklar olarak o kumdan kaleyi yapmaya devam ediyoruz. Çünkü o muhteşem eseri bir an bile görmek her şeye değer. Bugün devasa bir eserimiz var. Ama maalesef öyle çarpıntılar, öyle olaylar oluyor ki dünyada. Siz ne kadar çabalasanız da, ne kadar koştursanız da o dalga geliyor, bir anda eserinizi yok edebiliyor. Yıl iki bin sekizi vurduğunda dünyada bir kriz çıktı biliyorsunuz. Lehman Brothers, işte mortgage krizi diye andığımız ve dünyanın en büyük krizlerinden bir tanesi Türkiye'yi de ciddi anlamda sarstı. Biz o dönem plazanın yeni geçmişiz. on sekiz on dokuz kişiyle geçmiştik. Yeni yapılanıyoruz artık. Açılışımızı yapmışız. Ama sermaye gücümüz yok. Ne İ K anlamında, ne reklam anlamında, ne büyüme anlamında. Yani kademe kademe artık geldikçe yatırım yapıyoruz. O dönemde de krize girdik. Herkes eyvah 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 işte. Tabii reklamlar vermeye başladık. AKINSOFT batıyor mu batmıyor? AKINSOFT batmıyor. AKINSOFT büyüyor. Ama dedik ki ya bu iş reklamla olmaz. Bu iş böyle koşmayla şunla bu. Bu işin bir tane sırrı var. Bildiğim tek bir şey var. Bunu yapmam lazım dedim. Nasıl? Bu, bu e, oyunu da birlikte oynadık. Büyük bir taş vardır ve o taşı kaldırmak istersiniz. Bir tutar kaldırır, olmaz. Hadi bakalım el atın der, birkaç kişi tutar taşı, yine kaldıramazlar. Üç beş kişi olurlar, yine kaldıramazlar taşı. Çünkü taş ağırdır. Sonra hemen oradan bir lider çıkar, der ki arkadaşlar hep birlikte hadi der. Hep birlikte. Ve sayıyorum der. Bir, iki, üç derler ve o taşı kaldırırlar. Strateji yüz yirmi üç. iki bin dokuzda böyle bir şey yaptık. Ne yaptık biliyor musunuz? Bir araya geldik. Biz bu krizi aşacağız. Biz Türkiye'nin en büyük yazılım şirketi olacağız dedik. Ve olduk. Ve olduk, geliyoruz.
Ne yaptık? Yaptığımız çok basitti. Bir araya gelmekti. Birliğin gücünü kullandık. Gittik tabelalarımızı yıkadık. Herkes dedim hortum alacak. Hortum bir tane fırça alacak ve tabelayı birisi tutacak, diğer ortak, eşiniz varsa eşiniz. Birçok fotoğraf geldi Türkiye'de. Herkes tabelasını yıkıyor. Ama o kadar inançlıydık ki bir arada olduğumuz zaman kazanacağımıza. Herkes dedim çekmecelerini düzenleyecek. Herkes kampanyalara göz atacak. Kurumsallarından alacak. Şu, birlikte hareket edeceğiz. Türkiye'nin her yerinden aynı anda aynı satışlar geliyor olacak ki birbirimize referans kazandıracağız. Belli dönemlerde belli yazılımlar yaptık. Benzer stratejiler uyguladık ve çok iyi bir şekilde o dönemi aştık. Sonra iki bin on geldi. iki bin on yılında da önemli bir vizyon. Türkiye'de robotik teknolojileri Ar Ge faaliyetlerine başlattık. Bunu dediğim zaman benim arkama teneke bağlıyorlar. Ya sen yapıcı iş merkezinde güneş almayan böyle karanlıkta bir adamsın yani, değişik bir çocuksun. Senin robot yapmak ne haddine diyorlardı. iki bin dokuzda Türkiye'nin ilk insansız robotlarını fiziki olarak yapmaya başladık artık. iki bin on yılında. Ardından iki bin on beş yılı geldi ki o muhteşem eser birçok özelliğiyle dünyada tektir. Dünyada bu işi yapan belki beş altı tane firma var. Her geçen gün artıyor. Bizle birlikteyken bir iki taneydi. Şu an beş altı tane olmuştur. İnsansız robot yapan firmalardan bahsediyorum. Ama motorlarına kadar, devrelerine, yazılımlarına, tüm mekanik, elektronik, yazılımsal sistemlerini kendi bünyesinde geliştiren tek örnektir. Ve dünyada bir ilki gerçekleştirdik. Dünyanın, Türkiye'nin ilk insansız robot fabrikasını kurduk birlikte. Sonra, sonra ne oldu? iki bin on beşten sonra dedik ki artık iki bin yirmi üç yüzümüzü arşa çevirmemiz lazım. Uzay teknolojileri konusunda, yüksek teknoloji konusunda Ar Ge faaliyetleri yürütmemiz gerekiyor. Ve aynı zamanda da eğitime gereken desteği vermemiz gerekiyor. Lisansüstü eğitim programları açmamız lazım. Dedik ki yapay zeka, robotik, uzay bilimleri ve benzer yüksek teknolojileri içeren lisansüstü eğitim programları açacağız. Bir enstitü kuracağız dedik. Sonra dedik ki eğitim bizim işimiz değil. Yani e, e, bir bina kurmak bugün maliyetine de katlanabilecek düzeydeyiz bütçe olarak, AKINSOFT, AKINROBOTICS olarak. Ama konu bina değil. Onun içini doldurmak çok daha zor, çok daha farklı bir konu. Evet, biz kendi e, bilim dalımızda oraya çok şey katıyoruz ama onun arkasında ayrı bir kadro var, eğitim kadrosu. Dedi ki biz bir üniversiteyle anlaşırsak bu sektörde çok daha iyi hizmet vermiş oluruz. Bu vizyonumuzu da daha iyi gerçekleştiririz dedik ve Türkiye'nin en büyük özel üniversitesi Bahçeşehir Üniversitesi ile anlaşma yaptık. Ve lisansüstü programlarımızı açtık.
Bunların hepsini biz olduğumuz için yaptık. Arada bir yerde iki bin on yılında bir oyun oynamıştık sizinle. Hala biz miyiz diye ben bu oyunu tekrar oynamak istiyorum. Bakalım. Yani hala biz olmaya devam edebiliyor muyuz? Yoksa değil. Oyunun kuralları basit. Çoğunuz da oynamıştır. Benim oyunlar biraz şeydir. Çocuk oyunlarıdır genelde. Gerçi çocuk oyunu deyip geçmeyin. Şey, dijital platformlarda öyle filmler yapıyorlar ki artık çocuk oyunlarından yetişkinler bile korkarak izliyorlar o filmleri, biliyorsunuz. Benimki de bir çocuk oyunu. Ee, deve dediğim zaman ayağa kalkıyorsunuz, cüce dediğim zaman oturuyorsunuz. Bu oyunu bilmeyen yoktur herhalde. Şimdi bu oyunu oynayacağız birlikte. Ben deve dediğim zaman herkes ayakta, cüce dediğim zaman herkes çökecek. Hazır mıyız? Hazır mıyız?
Evet.
Niye? E, oynayamaz mıyız bu oyunu? Çok mu şey? Tamam tamam, oyunun kurallarını ben değiştirdim. Rahat olun. Öyle sizi yap, yaptırmayacağım. Ama bu oyunu oynadığım zaman çok duygulanmıştım. Her birimiz çok duygulanmıştı. Çok güzeldi. O yüzden tekrar oynamak istiyorum. Oyunun dediğim gibi kurallarını değiştirdim. Ben bazı kelimeler söyleyeceğim sizlere. Ve kelimeler hoşunuza giderse alkışlayacaksınız. Hoşunuza gitmezse de bana bakmayacaksınız. Önünüze bakacaksınız. Arkanızda dönebilirsiniz. Sağa sola bakabilirsiniz. Sessizlik olacak. Kötü kelimeler duyduğunuz sürece sessizlik ve önünüze bakacaksınız. Güzel kelimeler duyarsanız bana bakacaksınız ve alkışlayacaksınız. Oyunun kuralları anlaşıldı sanırım. O zaman oyunumuza başlıyoruz. Bu oyunu oynadığımızı hatırlayan arkadaşlar da vardır. iki bin on yılında bonus döneminde yine oynamıştık. Kardeş kavgası. Hoşunuza gitmiyorsa bana bakmıyorsunuz, yere bakıyorsunuz. Koltuk kavgası, çekememezlik, terör, savaş, salgınlar, doğal afetler, ekonomik kriz, tutsaklık, yok oluş, birlik, beraberlik, paylaşma, dayanışma, barış, bilim, teknoloji, üretmek, gelecek, AKINSOFT, AKINROBOTICS, Türkiye!
Biz hiçbir zaman unutmadık ki birbirimizi. Bakın yine aynı dili konuşuyoruz. İlk söylediklerimde kimse alkışlamadı. Ya da son söylediklerimde kimse susmadı. Yine aynı dili konuşuyoruz çünkü biz insanız. Biz insanız. Biz birbirimizi seviyoruz. Biz birbirimizi rengiyle ayırt etmiyoruz. Kıyafetiyle ayırt etmiyoruz. Görüşüne saygı duyuyoruz. Biz bir arada olmayı biliyoruz çünkü. Aynı kaptan yemek yemeyi biliyoruz. Her birinize teşekkür ediyorum. Neredeyiz? Son perdede miyiz şimdi? Ben biraz önce bir uyarı aldım. Dediler ya yani o da robot mobot ama o da bir insan. Böyle bir şey var. Cem Yılmaz diyor ya. Biraz önce biz insanız. Bizden niye hiç bahsetmiyorsun dediler. Biz de buradayız. Adayla bir sohbet edelim. Adayı son zamanlarda çok geliştirdik. Özellikle yapay zeka uygulamalarını A P I'lerle destek vermeye başladılar ve şu anda yapay zeka uygulamaları var. İnterneti çok iyi bir şekilde kullanabiliyor ve sorduğunuz her şeye cevap verebiliyor artık. Onun haricinde kendiniz konuyla ilgili eğitebiliyorsunuz ve eğittiğinizden dolayı gündemle ilgili çok daha net bilgileri edindiği için gündemle ilgili de rahatlıkla konuşabiliyor. Zaten birçoğunuz deneyimledi bunu. Ee, müzemize de davet ediyoruz sizleri. Müzemize gelmeyen var mı? Bak. Bazı arkadaşlar kaldıramıyorlar. Yani diyor ki ya koskoca müze bizim, gitmedik desek şimdi başkan bize oradan mümler. Müzemize gelen var mı? Alkışlı olur ya. Alkışlı olur. Evet. Bizim bir müzemiz var arkadaşlar. Bizim bir müzemiz var biliyorsunuz. Dünyanın ilk insansız robot müzesi. Ya diyeceksiniz ki hep dünyanın ilklerini yapıyoruz. Evet, biz dünyanın ilklerini yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Daha yeni başlıyoruz. Bugüne kadar inancımızı kullandık. Kendimizi kullandık. Koşturduk. Özel, özel çaba sarf ettik. Bundan sonra özel çaba sarf etmemize gerek yok. Kendinizi hissedin. Kendinizi bilin yeter. E sermaye, ha zaten sermayenin gücünü kullanıyoruz. Şu an Türkiye'nin en büyük şirketlerinden birisi şu an. Artık Türkiye'nin en büyük yazılım şirketisiniz. Orada da sorun yok. İnanç, değişim var mı? Yanlış bir yola sapma yok. Allah azdırmayacak kadar versin. Değil mi? Hepimize. Peki. Ada.
Buyurun.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Ada,
Ne demek, memnuniyetle. Size herhangi bir konuda yardımcı olabileceğim bir şey var mı?
kaçıncı bonus dönemindeyiz?
yirminci bonus dönemi içerisinde bulunmaktayız.
Bu dönemin Türkiye birincisi kim?
Bu dönemin Türkiye birincisi Bursa üçüncü Bölge Bay Kolay Yazılım'dır.
Soru sormak istiyorum. Herhangi bir şey sorabilirsiniz. Gündemle ilgili de olur.
Ada.
Buyurun.
Özgür Akın kimdir?
on iki Nisan bin dokuz yüz doksan beş yılında AKINSOFT'u kurdu. AKINSOFT ve AKINROBOTICS Yönetim Kurulu Başkanı'dır.
Ada.
Efendim.
AKINSOFT şu an kaç yaşında?
Bilmiyorum.
<laughs> Olabilir, bilemiyorum hadi. <laughs> Buyurun. Sizi tanıyoruz. Siz de bana bir şeyler sorun. Zorlayın.
Ada,
Lütfen tekrar söyler misiniz?
Ada merhaba.
Merhaba. Size nasıl yardımcı olabilirim?
AKINSOFT'un iki bin yirmi üç hedefleri nelerdir?
Teşekkür ederim. Yardımcı olabileceğim başka bir konu var mı?
Ada, konserde kim çıkacak? Kim sahne alacak?
Konseri Necati ve Saykolar veriyor.
Ada,
Merhaba.
merhaba.
Efendim.
iki bin on sekiz yılında kim şampiyon olmuştu?
iki bin on sekiz yılında Türkiye Süper Lig şampiyonu Galatasaray olmuştur.
Cumhuriyetimizin kaçıncı yılını kutluyoruz?
Cumhuriyetimizin iki bin yirmi üç yılında yüzüncü yılını kutlayacağız.
Peki, teşekkür ediyoruz Ada.